Sevcan abla ne zaman gelecek?
Bilmiyorum ki. Geldim, geldim. Merhaba Chelsea. Merhaba Mişa. <laughs> Merhaba Barbie. <laughs> Sabahtan beri durmadılar. Seni bekliyorlar Sevcan. Hazırsanız çıkalım o zaman.
Oley!
<laughs> Ay Sevcan, çok teşekkür ederim. Oyun evini bugün bizim için açıyorsun. Ben çantayı aldım.
Tamam. Oley, gidiyoruz.
Hiç önemli değil Barbie. Görüşürüz. İşte geldik kızlar.
<gasps> Burası mı?
Evet. Hadi içeri girin bakalım. Mişa, duvarlara bak, renkli renkli.
Çok güzel.
Wow. İçerisi nasıl acaba? <laughs> Küçük mobilyalardan bir salon.
<laughs> Tam bize göre.
Çantanı alayım şöyle Chelsea. Siz evcilik oynayın, ben de size meyve hazırlayayım. Kızlar, evcilik oynayabileceğiniz mutfak eşyaları.
<gasps>
<gasps> Mişa, bak çay seti.
Evet, misafircilik oynayabiliriz. Ben sana misafirliğe geleyim.
Kızlar için meyve yıkayalım. Sana çay koyayım.
Teşekkür ederim. Ben de gelirken sana yemek getirdim.
<laughs>
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Birazcık daha çay koyacağım. <laughs>
<laughs>
Kızlar, meyveleriniz hazır. Oo, siz çay saati yapmışsınız. Kurabiye de ister misiniz? Olur Sevcan. Ay.
Evet evet, ben isterim.
Ay. Alın bakalım yaban mersinli kurabiyeleriniz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ay. <laughs> Teşekkürler Sevcan. Oh. Chelsea, iyi misin? Sevcan, kulağına bir şey söylemem lazım. Tamam, söyle buradan. Hayır, kalkamam, sen gel. Tamam, söyle bakalım. Galiba anladım. <laughs> Şimdi ne yapacağım, istemeden oldu Sevcan. Tamam Chelsea, sorun yok. Oyun oynarken unutmuş olabilirsin.
Chelsea, ne oldu?
Mişacığım, bir sorun yok. Bizim ufak bir sürprizimiz var da sana, onu konuşuyorduk. Bekle burada, tamam mı? Biz hemen geleceğiz. Hadi Chelsea. Geliyorum Sevcan. Ay. Ben şunu da alayım.
Acaba ne sürpriz yapacaklar?
Gel bakalım, şimdi seni temizleyelim. Chelsea'cim, oyun oynarken ayrılmak istemiyor olabilirsin ama tuvaletimiz geldiğinde tutmayalım, olur mu? Hemen tuvalete koşalım. Haklısın Sevcan. Peki şimdi ne yapacağım? Eteğini çıkartalım. Yedek kıyafetin vardı değil mi? Çantamda var. Küvette kendin temizlenebilirsin değil mi? Evet. <laughs> Süper. Ben de çantandan kıyafetini alayım. Temizlendim, kurulandım. Tamam. Al bakalım şu temiz kıyafetini de giy. Sonra aşağı inelim. Mişa'yı daha fazla yalnız bırakmayalım. Sevcan peki sürpriz nerede? Mişa sürpriz bekliyor. Doğru. Tamam, sen aşağı in, ben halledeceğim.
Aa, neden üstünü değiştirdin?
Biraz üstüm ıslanmıştı da ellerimi yıkarken. O yüzden.
He, tamam. Sürpriz diyordunuz.
Sevcan getiriyor.
Aa.
İşte sürprizler.
Ha! Balon.
<laughs>
<laughs> Hangi rengi istersin Chelsea?
Sen pembeyi çok seviyordun. Al pembe senin olsun.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Çocuklar, sizin de tuvaletiniz geldiğinde hemen tuvalete koşun, olur mu? Sonra oyuna geri dönersiniz. Görüşürüz.